Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber orijinal yayınlarının 11. sınıf soru bankasını çözdüğümüz video serimizde şimdi 18. testteyiz. Fonksiyonlarda simetri ve öteleme testimiz var. Hemen başlayalım. Şimdi gençler birinci sorumuzda bize diyor ki fx eşittir x çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 4 fonksiyonu veriliyor diyor. Şimdi ben ortalama nasıl bir şey olduğunu şu şekilde önce şuna bakayım. Pozitif olduğu için artı, eksi, artı, eksi. Daha doğrusu şöyle. Buradan köküm 2, 4 ve 0 ya. 0, 2, 4. Demek ki 4'ten sonrasında pozitif. Ortalama şöyle bir şey olacak mı? 0'dan öncesinde geliyor. 0'dayken kesiyor. Ondan sonra 0 ile 2 arasında pozitif. Şu şekilde. 2 ile 4 arasında da negatif. Şu şekilde. Ve 4'ten sonrasında da yine pozitif. Ortalama böyle bir fonksiyonum var. Fx fonksiyonu bu. Polinomlardan da bileceğiniz üzere bu şekilde çizebiliyorum. Eğer polinomlarda sıkıntı yaşıyorsanız da mutlaka polinom kampımı izleyin. Polinom kampında da bu tarz sorulara fazlasıyla yer verdim. Oradan da polinomlar konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Reklam yaptım. Takip edin. Şimdi fx eksi 2 fonksiyonunun yani 2 birim sağa ötele diyor. Ben hocam bu fonksiyonu 2 birim sağa ötelersem 0'dayken kesiyordu. Artık 2'deyken kesecek. Sonra 0 ile 2 arasındaydı ya, artık 2 ile 4 arasında pozitif. Sonra şu oldu. Yani şurası 2, şurası 4, şurası 6 oldu. Sana x ekseni kestiği noktalar diyor. 2, 4 ve 6'nın toplamı 12 Ceyhan doğru cevap. Şimdi ikinci sorumuzda bana bu şekilde f ve g fonksiyonları verilmiş. Bakın bu f fonksiyonu ve bu da g fonksiyonu. Bana diyor ki g fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere her türlü hocam f'in simetrisi alınmış. Ama şimdi önce neyi görmenizi istiyorum? Şimdi eksi 2'deyken 0'dı. Bak bu sefer 0'dayken. Hocam ben şunun simetrisini çizeyim mi? Sonuçta simetrisini almışım ya her türlü. Şu şekilde 8'deyken mesela eksi 2 oldu. 6'dan şöyle geçti. 4'teyken eksi 2'ymiş. Şu şekilde. Böyle bir fonksiyon değil mi bu? Peki yani şu benim için ne? Simetrisi alınmış hali. Peki hocam fonksiyonun en baştaki orijinal haline şu şekilde eksi 5'ten geldiği hali değil mi? Bu. O zaman hocam ne olmuş bu? Baktığınızda eksi 2'deydi 0'a geldi. Mesela 0'dayken 2'ydi artık 2'deyken 2. 2'deyken 2 idi 4'teyken 2. 4'teyken kesmişti 6'dayken. Yani hocam 2 birim sağa kaydırmışım. O zaman f x eksi 2 yapmışım önce. Ondan sonra bir de simetrisini almak için eksi koymuşum başına. Bu da ne oluyor? Ceyhan doğru cevap oluyor burada. Şimdi üçüncü soruda bana gx eşittir fx artı 2 fonksiyon grafiğinin x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı. Gençler isterseniz direkt bunu dediğim gibi az önceki polinomlardaki gibi yazıp çizebilirsiniz. Ya da fx artı 2 nedir? X gördüğüm her yere x artı 2 yazarım. X artı 2 eksi 1'den x artı 1. X artı 2 eksi 3'ten x eksi 1 ve x artı 2 eksi 2'den x geldi. Buradan köküm eksi 1. Buradan köküm 1 ve buradan köküm 0. Hepsini topla 0 Denizli doğru cevap. Şimdi dördüncü soruda bana diyor ki X artı 2 artı 3 fonksiyon grafiğinin y eksenini kestiği. Yani hocam bana aslında g0'ı soruyor. O zaman hocam f2 artı 3'ü soruyor. Çok basit. Burada ne yapabilirsiniz? Önce fx'i isterseniz fx artı 2 fonksiyonuna çevirirsiniz. Sonra artı 3 eklersiniz ve çizmeye de çalışabilirsiniz ama çok zordur. Uğraşırsınız. Dediğim gibi hocam fonksiyonlar biliyorsun. Niye kafanda, yani niye bunları uğraşıyorsun? Kafanda bitir. F2 artı 3'te. O zaman f2 neymiş bunu bulalım. Hocam zaten 2'yi yazdığım anda 0. Gerisinin önemi yok. Demek ki f2 0 artı 3'ten 3 Denizli doğru cevap. Şimdi 5. soruda y eşittir fx ve y eşittir fax fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Hocam sonuçta f'ten a katı. Neydi bu? Hatırlayın. Eğer içerisinin a katını aldıysam dışarıdaki değerin a'ya bölümüne bakacağım. Yani fx mesela atıyorum 5, fax ne olur biliyor musun? 5 bölü a. İçeridekinin a katını aldıysam dışarıdakini a'ya bölmem gerekiyor. Peki bu tabii ki buradaki a ile karıştırmayın. Misal örnek olarak verdim. Peki hocam şimdi bana diyor ki b'nin değeri 0'mış. Yani fb eşit 0. Burada da fa çarpı b 0 olmuş. Mesela burada da hocam f2'nin değeri 0. F4'ün değeri de 0. Hocam bu bunun iki katına çıkmış mı? Çıkmış. Demek ki hocam b de iki katına çıkması gerekiyor. 2b olması gerekiyor. Demek ki a dediğim ifade 2 olacak. Peki hocam 2'den 4'e geliyor. O zaman b'den de 2'ye gelmesi gerekiyor. Demek ki b de burada 1'miş ki 1'den 2'ye 2 katını aldığımda 2 olmuş. B de 1 çarparım 2 yapar. Bursa doğru cevap. Şimdi 6. soruda eksi 4 6 aralığında verilen bir f fonksiyon grafiği var. Bana diyor ki f fonksiyonun grafiğinin x ekseniyle sınırladığı bölgenin alanı şurası 23 birim kare. Fx artı 2 fonksiyon grafiği. Hocam fx artı 2 ne demek? Bu fonksiyonu 2 birim yukarıya doğru taşı demek. Peki hocam ben bu aradaki alanı biliyor muyum? Bilmiyorum. Ama şöyle bir şey yapabilir miyim? Sonuçta bunu 2 birim taşıdığım zaman şu şekilde şöyle yapsam. Daha doğrusu şöyle olur. Şu olur mu? Peki hocam baktığınızda artık 2 birim yukarıya taşıdığım zaman şu şekilde mi gelecek? Sanki x ekseni buraya gelmiş de şurası şöyle. Yine 23 birim olmaz mı? Evet. O zaman ekstra gelen bölge burası mı? Evet. Şurası 10 birim. Burası 2 birim. 2 birim yukarıya taşıdığım için. Demek ki artı 20 eklemem lazım. 23'tü. 20 ekle 43 oldu. Denizli doğru cevap. Şimdi 7. soruda bana x eksi 1 diyor. Yani hocam bunu bir birim sağa taşı diyor. Sonra 2 birim yukarıya taşı diyor. Şimdi bunu bir birim sağa taşırsam. Şöyle şuraya çizeyim. 0'dayken 0'dı. Artık 1'deyken 0. Peki 2'deyken 2 idi. Artık 3'teyken 2 olacak ve hocam şurada muhtemelen eksi 2 filandır. Eksi 2'deyken neydi? 2 idi. Bu sefer artık ne olur? Bir birim sağa taşıdığım için 1'deyken, eksi 1'deyken olacak. Yani fonksiyon şuna döndü. Sana bir de diyor ki bunu 2 birim yukarıya taşı.
Peki 2 birim yukarıya taşırsam aynı şey şu oluyor. Yani 1'in değeri 0'dı. Artık 1'in yeni değeri 2 olacak. O zaman hocam burası baktığımda 3 değil. 1'i arıyorum çünkü. Şu değil mi hocam? Evet bu. O zaman Ceyhan doğru cevap oldu. Şimdi 8. soruda f x artı 1 artı 2 diyor. Yani hocam önce bunu sola doğru taşı diyor. Ondan sonra 2 birim yukarıya taşı diyor. Gelin önce bir sola taşıyalım. Şimdi şurası 2. 2 idi, 1 birim sola taşıdıysam 1 oldu. 1'in değeri 0. 4'tü. Burası artık 3 oldu. 3'teyken 2. Şöyle çok güzel çizemedim. Şöyle olsun. Şöyle oldu. Hocam 0'dayken 2 diye artık eksi 1'deyken 2 olacak değil mi? Şöyle şu oldu değil mi? Benim gördüğüm bu. Ve hocam bunu bir de 2 birim yukarıya taşı diyor. 2 birim yukarıya taşırsam şu oluyor mu? Evet. Böyle bir şekil arıyorum. Hocam şeklimiz bu. Ceyhan doğru cevap. Şimdi 9. soruda fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. Gx için diyor ki a birim ve b birim. Peki a birim ve b birim taşımışım. Bence gelin şu şekilde fx'i önce bir çizelim. X 0 iken y'miz 6 ve y 0 iken x'imiz eksi 2. Fonksiyon bu. Tamam mı? Şöyle yaptım. Hocam yeni g fonksiyonunda nedir? 3x artı 10 diyor. Yani y 0 iken x'imiz x 0 iken y'miz 10. Şurası 10 ve ne oluyor? Burası da eksi 10 bölü 3 mü? Güzel. Fonksiyon şu şekilde oldu. Şimdi isterseniz bunu şekle göre düşünebilirsiniz. Ama bence direkt ne yapalım biliyor musunuz? Gx dediğim ifade bu değil mi? Peki o zaman x gördüğüm yere x artı a yazalım. O zaman 3x artı 3a artı b ve ekstradan bir de artı b ekle diyor. B ekledim. Gx eşit oldu. O da 3x artı 10. He hocam o zaman ne oluyor şimdi? Şurası 6, özür dilerim ne b'si ya. Şu şekilde yaptığımda peki ne oldu burası hocam? 3x artı 3a, şu 3x'ler gitti. 3a şunu da atarsam karşıya 3a artı b eşittir 4 geldi. Şimdi sana diyor ki a ve b pozitif tam sayı. Hocam a ve b eğer pozitif tam sayıysa buna 0 verme ihtimalin yok zaten. A'ya 1 vermek zorundasın. 2 versen b eksi 2 olur zaten. Olmaz. Demek ki a 1 oluyor. O zaman b de 1 oluyor. Toplayınca da 2 yapıyor. Adana doğru cevap olacak. Evet gençler, sizlerle beraber 18. testi çözdük. 19. testte görüşürüz. Bay bay.